Merhabalar Scroll TV izleyenleri. Sizlerle birlikte Philips Smart TV'nin özelliklerine bakacağımız yeni bir videoda daha karşınızdayız. Daha önce sizlerle birlikte Philips Smart TV'yi nasıl kontrol edeceğimize ve ağ yapılandırmalarına göz atmıştık. Bugün de evimizdeki televizyonumuzdan sosyal ağlara nasıl bağlanabileceğimize göz atacağız.
Evet Melih, aynen öyle. Philips Smart TV üzerinden NET TV sayesinde sosyal ağlara çok kolaylıkla bağlanabiliyoruz. İstiyorsan hemen uygulamaya başlayalım ve izleyenlerimize gösterelim. Elimde Philips'in kumandası var. Ve buradan Net TV'ye göz at seçeneğinden Net TV'ye giriyoruz. Net TV'de standart olarak Facebook, Twitter ve YouTube sosyal ağları uygulamaları geliyor. Hemen istiyorsan YouTube'da başlayalım. YouTube'a ilk girdiğimizde ana ekrandaki video oynamaya başlıyor. Şimdi birazdan video açılacak, göreceksin. İlk video. Şu anda ilk videomuz oynamaya başladı. Gördüğün gibi YouTube videosu üzerindeki seçeneklerimiz ileri, oynat, durdur ve bir sonraki videoya geç seçenekleri mevcut. Buradan göz at seçeneğine giriyorum hemen. Aşağı tuşa bastığım zaman göz at seçeneğine girdim. Burada gördüğün gibi bazı kategoriler mevcut. Komedi, eğlence, film ve animasyon, nasıl yapılır ve stil, müzik, haber ve politika. İsteyen kullanıcılar bu kategoriler içerisinden de video seçebilirler. Şimdi alt bölümden seçeneklere bakalım istersen. Ben film ve animasyon seçeneğine giriyorum. Buradan bir tane video seçtim. Videomuzu başlattık. Şu anda görmüş olduğun gibi videomuz oynuyor. Bu videoyu kumandamızın üzerindeki play ve pause tuşlarıyla da yönetebiliyoruz aynı zamanda. Mesela şu an durdurma tuşuna bastım. İleri tuşuna bastığım zaman oynatmaya devam ediyor. Bu da oldukça beğendiğimiz özellikler arasında yer alıyor aslında. Video izlemenin yanı sıra YouTube üzerinde arama yaparak da istediğin videolara ulaşman mümkün. Sadece bunun için yukarı tuşuna basman yeterli. Gördüğün gibi karşımıza arama ekranı çıkıyor. İstiyorsan şimdi Philips yazarak arama yapalım. Tamam, bastığımızda görmüş olduğun gibi arama sonuçları ekranda gözüktü. Hemen videomuzu oynatalım istiyorsan. YouTube sosyal video paylaşım ağına bu şekilde katılabiliyorsun Smart TV'ler üzerinden. İstiyorsan şimdi Facebook'a ve ardından da Twitter'a bakalım. Onun için yine Net TV içerisine geliyoruz.
NET TV içerisinde standart olarak Facebook uygulaması geldiğini söylemiştik. Facebook uygulamasına tıklıyoruz ve içine giriyoruz. Giriş ekranı karşımıza geliyor. Buradan login diyoruz. Bu ekrandan sonra kullanıcı adı ve şifremizi girmemiz gerekiyor. Burada e-posta adresimizi ve ardından şifremizi giriyoruz. Ve artık Philips Smart TV üzerinden Facebook'umuza bağlanarak işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Bunun için sadece bir uygulamaya kendi Facebook'umuz üzerinde izin vermemiz gerekiyor. Görmüş olduğun gibi burada izin isteği var.
Philips Net TV uygulaması.
Evet, izin ver seçeneğini seçiyoruz. Sağ altta gördüğün gibi. Şu anda Facebook'umuza bağlandık. Kumandadan veya klavyemizden kolaylıkla bunu kontrol edebiliyoruz. Kendi duvarımıza geldiğimizde ise mesaj yazabiliriz. Facebook uygulamasının bir özelliği de kumandamız üzerinde bulunan renkli tuşlar ile yönetebilmemiz. Görmüş olduğun gibi burada kırmızı, yeşil, sarı ve mavi tuşlar yer alıyor. Bunların hepsinin Facebook uygulaması üzerinde işlevleri var. Yeşile bastığın zaman duvarına bir şeyler yazabiliyorsun. Biz de yeşile basalım ve duvarımıza bir şeyler yazalım. Buradan duvarımıza yazmak istediğimiz şeyleri kolaylıkla yazabiliriz. Şimdi istiyorsan Twitter uygulamasına bakalım. Yine NET TV ekranımızdan Twitter uygulamasına gireceğiz. Twitter uygulamasına girdiğimizde sağ üst tarafta kullanıcı adı ve şifremizi girmemiz gerekiyor. Kullanıcı adı ve şifremizi girmemizin ardından Twitter account'umuz sayfada gözüküyor. Buradan üst bölüme gelip mesajımızı yazabiliriz veya Twitter'ımızda takip ettiğimiz insanların tweetlerini kolaylıkla okuyabiliriz. Şu anda istiyorsan bir mesaj yazalım ve takipçilerimize gönderelim. Mesaj göndermenin yanı sıra alt bölümde yer alan mesajların üzerine gelerek reply veya retweet yapabiliyorsun. Sağ bölümde de trendleri görüyorsun. Twitter üzerinde o gün neler konuşuluyor, neler yapılıyor, onlar hakkında bilgi alabilirsin.
Verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Philips Smart TV'nin sosyal ağlara nasıl bağlandığını gördük. Bir başka videoda görüşmek üzere.